Oo! Lan! Ne olmuş adama? Oo! Leyla bakma kızım, bakma. Lan Michael Myers arkanda. Aa! Ananı satayım. Lan adamı götürüyor. Adamın işini bitiriyor. Oo! Abi. Michael Myers. Hayır hayır hayır. Abla niye sataşıyorsun abla ya? Sana bir şey yapmayacaktı. Sen niye karışıyorsun ki? Eyvah eyvah. Eyvah. Bir ses mi geldi Leyla? Ne oluyor lan? Telefon mu çalıyor? Bu kim ya? Michael Myers mi? Ne Michael Myers'i? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Benim bu anları videoya çekmem lazım. Arkadaşlar bakın, bugün Cadılar Bayramı gecesi ve ben de normal bir şekilde Cadılar Bayramı ile ilgili bir film izliyordum. Michael Myers'ın filmi arkadaşlar. Halloween isimli Cadılar Bayramı filmi ve birdenbire evden böyle bir ses geldi. Tam dışarıya bakıyordum, hani ne oluyor, Michael Myers mi geldi falan diye. Tabii öyle bir şey olmaz ama hani abi etrafı falan bakarken birden telefonum çaldı. Michael Myers arıyordu ve bakın gecenin şu an saat kaç abi, görüyor musunuz? Gecenin 3'ü abi ve gerçekten de Michael Myers beni aradı ama açamadım, yetişemedim. Şimdi böyle duruyor arkadaşlar. Bir daha da hani ben geri de aramadım. Yani hiçbir şey yapmadım. Bana musallat olmasını istemiyorum abi. Filmime falan devam et. Lan! Tekrar arıyor, tekrar arıyor. Bak bak. Bir dakika, görüyor musunuz? Michael Myers beni tekrar arıyor. Michael Myers tekrar arıyor. Hazır mısınız? Açıyorum. FaceTime. FaceTime görüntülü bir şekilde, bir dakika. Bak abi açıyorum. Açıyorum. Sizin de gözünüzün önünde açıyorum. Açtım. Alo? Ne oluyor lan? Michael Myers? Michael Myers! Gerçekten de Michael Myers beni niye aradı? Michael Myers beni niye aradı? Bıçağı var. Elinde bıçak var.
Cadılar Bayramı gecesi sürprizim var.
Oo!
Harika geçecek Cadılar Bayramı gecesi.
Duydunuz mu ne diyor? Cadılar Bayramı harika geçecek falan diyor. Ne oldu Michael Myers? Ne istiyorsun benden? Aa, ne oluyor? Ne oluyor lan? Kamerayı çevirdi ve kapandı. Abi duydunuz mu? Cadılar Bayramı gecesi harika geçecek, sürprizim var falan dedi. Bana bıçak gösterdi. Abi bir dakika. Umarım evime gelmiyordur şu an. Umarım evime gelmiyordur. Abi bugün bak Cadılar Bayramı gecesi dedi. Cadılar Bayramı ne zaman? Bir dakika. Lan görüyor musunuz? Abi 31 Ekim, yani bugün Cadılar Bayramı bugün. Abi ben ne yapacağım arkadaşlar, yardım edin. Ne yapacağım ben bugün Cadılar Bayramı gecesi ve Michael Myers bana sürpriz olduğunu falan söylüyor. Ben kafayı yiyeceğim. Aklımı sıyıracağım abi, aklımı sıyıracağım. Gerçekten ne yapacağım bilmiyorum. Umarım Michael Myers peşime gerçekten düşmez, evime falan gelmez. Bilmiyorum ne yapacağım. Abi ben şimdi kapıyı kilitlemeye gidiyorum. Yani bu creepypasta yaratıkları, lanetli varlıklar bir şekilde eve girmeyi başarıyorlar. Ama ben yine de önlemimi alacağım ve kapıyı kilitleyeceğim abi. Evin kapısını kilitli... Lan bu ne? Buraya ne olmuş böyle? Abi bu ne? Bir dakika, bu neye yarıyor? Kapının kilidini açıyormuş ama yerinden sökülmüş. Lan bunu kim yaptı? Bu böyle değildi. Abi bunu kim yaptı? Michael Myers mi yaptı? Yoksa daha önce evime gelen başka bir yaratık mı yaptı bilmiyorum ama. Abi şu an gerçekten bayağı şaşırdım. Şu an gerçekten bayağı şaşırdım abi. Her neyse şimdi biraz da evi gezeyim arkadaşlar. Ben bir şey mi unuttum bilmiyorum ama neyse. Biraz evi gezeyim abi. Lan ne oluyor? Ya Leyla ayaklarımda geziyor abi ya. Ayaklarımda geziyor, az daha ezecektim onu. Şöyle bir oturma odasına bakayım. Işığı açıyorum, hazır mısınız? Açtım. Evet, ışığı açtım. Şu anlık oturma odasında da bir şey yok gibi. Yani Leyla'nın şımarmaları dışında. Hatta şöyle şuraya da bakayım. Balkon tarafında da bir şey gözükmüyor. Yani şu anlık her şey normal gibi ama bu gece Cadılar Bayramı gecesi olduğu için her an her şey olabilir abi. Gerçekten Cadılar Bayramı yani oldukça beni ürperten gece. Her sene Cadılar Bayramı'nda o geceyi böyle korkarak geçiriyorum abi. Ve gördünüz zaten Michael Myers bana ulaştı. Michael Myers beni aradı. Sürpriz olduğunu falan söyledi. Ne oluyor anlamadım. Şöyle bir yatak odama da bakacağım. Yatak odamda da ya bunu Leyla yaptı arkadaşlar. Bunu Michael Myers yapmamıştır. Bunu Leyla yapmıştır yani. Başka kim yapacak? Yatak odamda da şu anlık bir sıkıntı yok gibi arkadaşlar. Ben bir şey unuttum ama ne? Bir dakika. Duydunuz mu? Dışarıdan bir ses geldi. Ne oluyor? Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Abi ne oluyor? Işık da kapalı. Bir dakika, biri dışarı mı çıktı? İçeri mi girdi? Ne oluyor lan? Sesler geliyor. Bir dakika, bir dakika. Mutfağın penceresinden bakacağım. Mutfağın penceresinden kapının önüne bakacağım abi. Şöyle bir dakika. Perdeyi açıyorum. Abi sokakta da şu an herhangi bir... Lan bu kim? Lan bu... Bir dakika, bir dakika, bu Michael Myers. Michael Myers etrafına bakıyor şu an, görüyor musunuz? Abi Michael Myers. Lan beni gördü. Lan ananı satayım. Abi ya ne yapacağım ben, yardım edin. Bu ne böyle? Abi perdeyi kapadım, perdeyi kapadım. Leyla ses yapma Leyla. Abi Leyla ne yapıyor burada ya? Arkadaşlar bir dakika. Şu an mutfaktayım abi. Şu an mutfaktayım. Michael Myers'i gördünüz, tam kapının oradaydı. Bir dakika. Bir dakika, telefonuma mesaj geldi. Telefonuma mesaj geldi. Ne oluyor? Bu ne lan? Abi Michael Myers. Michael Myers yazdı. Bir dakika gösteriyorum size de. Görüyor musunuz? Beni gördüğünü biliyorum. Seni yakalamak üzereyim yazmış. Abi ananı satayım. Abi ne yapacağım ben? Ne yapacağım ben arkadaşlar? Şu an mutfakta olduğumu da biliyor. Abi evde olduğumu da biliyor. Bakın Leyla da burada. Leyla gel. Saklanmamız lazım arkadaşlar. Nereye saklanacağım? Nereye saklanacağım? Ah, lan! Lan içeri girmeyi başarmış. Michael Myers. Abi görüyor musunuz? İçeri bir şekilde girmiş demiştim size. Demiştim size, geliyor elinde bıçağı var. Aa, kaç kaç kaç. Abi bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Kapa kapa. Işığı da kapadım. Işığı da kapadım. Işığı da kapadım. Şu an yatak odasındayım. Bir dakika. Şu an yatak odasındayım. Bir dakika, biraz size kendimi göstereceğim. Bakın kapıyı biraz araladım. Umarım buraya gelmiyordur şu an. Salon, şu an salonda. Şu an odaları geziyor. Leyla çık Leyla. Abi şu an salonda. Şu an odaları geziyor. Umarım buraya gelmez. Bir dakika. Ben kapıyı biraz daha kapatacağım. Abi şu an yatak odasındayım. Yatak odasında saklanıyorum. Umarım beni burada bulamaz abi. Umarım. Arkadaşlar ne yapacağım bilmiyorum. Umarım bu Michael Myers peşimi bırakır. Abi Cadılar Bayramı gecesi başına gelebilecek en kötü şey geldi şu an, görüyorsunuz değil mi? Michael Myers geldi. Abi çok korkuyorum. Altıma sıçacağım şimdi arkadaşlar, yardım edin. Yardım edin. Bir dakika, bu odada kendimi savunabileceğim bir şey var mı? Biraz bakayım. Yatak odasındayım. Ne olabilir ki?